Her ne kadar biyoloji dersi verip evrim dersi vermeyen sığırlar yüzünden müfredatımızda olmasa da evrim modern biyolojinin yapı taşıdır. İlk olarak doğa tarihçisi Darwin tarafından temellendirilse de yıllarca bilim insanlarının konu edindiği çok mühim bir mesele olmuştur. En basit tanımıyla evrim, popülasyondaki gen ve özellik dağılımının nesiller içerisinde seçilim baskısıyla değişmesidir. Robert Darwin'in ortaya attığı doğal seçilim evrimin en önemli mekanizmasıdır ancak doğal seçilim güçlü olanın hayatta kalmasıdır önermesi tamamen yanlıştır. Doğa değişen koşullara en iyi uyum sağlayanı seçer. En güçlü olanı değil. İyi de evrim sadece bir teoridir, bir kanun değildir. Yanlış. Burada kavramsal bir hata mevcut. Kanun bizlere okullarda anlatıldığı gibi daha çok kanıtlanmış teoriler değildir. Evrim teorisi evrimin nasıl ve neden meydana geldiğini açıklar. Yani teorinin bilimsel terminolojideki kullanımı sokak dilinden tamamen farklıdır. Evrimi gözlemlemek mümkün değildir. Yanlış. Evrim mikro ölçekte gayet de gözlemlenebilir. Makro ölçekte gözlemlemek ise çok uzun süreçler gerektireceği için mümkün değildir. Kısaca evrim ideolojilerden bağımsız bilimsel bir gerçektir ve onu anlamak çok önemlidir.